Uhud'a ordu gitti Müslümanlar. Yanında küçük oğlu var Habib. Yaşı küçük olduğu için, yaşı küçük olduğu için Peygamberimiz onu harbe kabul etmedi. Uhud ordusunun içerisine almadı. Kendisi evde kaldı. Yaşı neredeyse altmışa doğru gidiyor Müslümanlar. Ordu gitti, biraz düşündü kendi kendine. Dedi ki ya ben burada ne yapacağım dedi. Ben burada ne iş yaparım? E gideyim hiç olmazsa orada yanıma biraz su alayım mataralarla beraber. Efendim şimdiki tabirle kovalarla beraber biraz su götüreyim. Bir bez götüreyim. Birilerinin yarasını sararım. Efendim yaralılara su veririm vesaire bir şeyler yaparım yani orada. Bir işe yararım hiç olmazsa dedi. Hazırlığını yaptı, yola çıktı Nesibe anne. Uhud meydanına vardı Müslümanlar. Uhud meydanına vardığında Uhud harbi yeni kızışıyor. O ikinci safha dediğimiz, yani Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün dinlenilmeyip okçuların tepeyi terk ettiği esna yeni yeni yaşanmaya başlamış. O sahabe içerisinde de Hazreti Mus'ab'a hani evladı mesabesinde biraz daha muhabbet var. Onun vesilesiyle de İslam'a girmiş yani. Hazreti Mus'ab'ı gördü orada. Hazreti Mus'ab'ın yanına doğru gitti. Ona yardımcı olacak. O esnada Uhud'da peygamberimizi yaralayan, yaralayan o İbni Kami'a isimli hain, o kafir Hazreti Mus'ab'ın üstüne saldırdı Müslümanlar. Hazreti Mus'ab radıyallahu anh peygamberimizin sancaktarı Hazreti Mus'ab orada şehit oldu. Hazreti Hamza, Abdullah bin Cahş ve diğer sahabilerin peş peşe şehit olduğu o atmosfer yaşanıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaralanmış, bir şaiya yayılmış, Muhammed öldü diye sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin sendelediği bir esnada Hazreti Ali düşen sancağı yere değmeden Hazreti Musab'ın elinden almış. Hazreti Nesibe de Hazreti Musab'ın düşen kılıcını almış Müslümanlar. Hazreti Musab'ın düşen kılıcını almış. İyi dinliyorsunuz beni değil mi? Yaşı altmışa dayanmış bir hanımefendiden bahsediyoruz. O kılıcı, o kılıcı mahir bir silahşor gibi kullanmaya başlamış. Hani tabiri caizse vurduğunu deviriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir dağın eteğine, Uhud Dağı'nın eteğine doğru çekilirken oğlu Abdullah'la karşılaşmış. Oğlum beklenecek vakit değil, koş Muhammed Mustafa'yı müdafaa edeceğiz demiş.
Analı oğullu Resulullah'ı müdafaa ediyorlar. Peygamberimizin kendi tabiri diyor ki vallahi sağıma bakıyorum Nesibe sağımda diyor, soluma bakıyorum solumda, önüme bakıyorum önümde, arkama bakıyorum arkamda diyor.
Yok. İstem.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için pervane oluyor Müslümanlar. Elinde bir kalkan bile yok. Bir ara Resulullah yanındakilere diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, şu kalkanı yerde yerde düşmüş bir kalkan var. Şunu biriniz Nesibe'ye versin. Kılıcının hakkını veriyor Nesibe diyor. O kalkanı da eline alınca sanki bir dokunulmazlık zırhına bürünmüş gibi Uhud meydanında kahramanlık yapıyor Nesibe anne Müslümanlar. Peygamberimizi müdafaa ederken o esnada oğluna saldırıyorlar. Mübarek koluna vurup kolunu kopartıyorlar. Bir anne düşünün şimdi. Gözünüzün önüne bir anne getirin. Yaşı altmışa dayanmış bir anne olsun ve evladının evladının o kopmuş kolu fışkıran kanları karşısında nasıl bir şey yapacak acaba?
Yok.
Bir yanda Resulullah var, bir yanda hemen yanında oğlunun kolu kopmuş, annesinin gözlerinin içine bakıyor, uzatmış elini. Oğlum duracak vakit değil şimdi. Resulullah'ın canı tehlikede. Burada ölmeyeceksek ne zaman öleceğiz biz demiş ya. Burada ölmeyeceksek ne zaman öleceğiz biz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek böyle yüzü yaralanmış, oradan akan kanlar Müslümanlar Peygamberimizin ellerinde.
Yok.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eli yüzü kan içinde, mübarek ellerini açmış. Allah'ım demiş, Allah'ım Nesibe'yi de ailesini de mübarek kıl ya Rabbi. Arkasını dönmüş, Ya Resulallah demiş. Bir dua daha istiyorum senden. Bir dua daha istiyorum. Nedir demiş? Ya Resulallah, dua et de Allah sana komşu etsin Nesibe'yi cennette demiş. Aleyhisselatü Vesselam o kanlı ellerini kaldırmış. Ya Rabbi Nesibe'yi de ailesini de cennette bana komşu et ya Rabbi demiş. Amin. Amin. Bir anne evladı şehadete yürüyor ama o Resulullah'ın derdine düşmüş. Bana bak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam senden müdafaa bekliyor, insaf et ya.
Resulullah'ın sünnetleri ayaklar altına alınmış. Hazreti Muhammed Aleyhisselam parça pinçik ediliyor. Paramparça ediliyor Resulullah. Kur'an parçalanıyor. İnsaf et ya. Hala dünyanın derdindeyiz Müslümanlar. Hala makamın, mevkinin derdindeyiz. Hala malın, mülkün, çoluğun, çocuğun derdindeyiz Müslümanlar. İnsaf edin, Allah aşkına insaf edin ya. Hazreti Muhammed imdat diyor Müslümanlar. Kur'an imdat diyor Müslümanlar. Allah dini için sizin yardımınızı bekliyor Müslümanlar. İnsaf edin ya. Ne zaman aklımız başımıza gelecek bizim ya? Ne hale geldik Müslümanlar? Ne hallere geldik Müslümanlar? Hangimiz, hangimiz ciğer parelerimiz, evlatlarımızı feda edebileceğiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam için? Hangimiz Resulullah için canımızdan vazgeçebileceğiz? Hani iki tane oğlu var demiştim ya Nesibe annenin. Müseylemetül Kezzab diye yalancı bir peygamber çıktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mektupla bir elçi gönderdi. yirmi yirmi beş yaşlarında bir delikanlı. Nesibe annenin ufak oğlu Habib. Peygamberimizin elçisi olarak gitti Müseyleme'ye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu tevbeye davet etti. Tevbe et dedi. Yalancılık yapıyorsun, sahtekarlık yapıyorsun, tevbe et dedi. Müseyleme dedi ki, bu mektubu sana kim gönderdi dedi. Seninle beraber bu mektubu kim gönderdi? Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam dedi. Peki sen benim peygamber olduğumu bilmiyor musun dedi. Seni işitmiyorum dedi. Tutun bunu dedi. Kesin bunun kolunu. Habib'in kolunu kestiler. Bu mektubu kim gönderdi dedi. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Peki sen benim peygamber olduğumu bilmiyor musun? Duymuyorum seni dedi. Kesin diğer kolunu dedi.
Bu mektubu kim gönderdi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Sen benim peygamber olduğumu bilmiyor musun? İşitmiyorum seni, duymuyorum dedi. Kulaklarını kestiler, burnunu kestiler, ayaklarını kestiler, paramparça ettiler onu. Paramparça ettiler. Medine'ye haber geldi Müslümanlar. Annesine haber verecekler. Şimdi şehit haberi gelince bir heyet toplanıyor, değil mi? Beraberce şehit ailesinin kapısını çalıyorlar. Efendim diyorlar, başınız sağ olsun, yavrunuz şehit oldu. Nesibe anneye haber verilecek. Nasıl verecekler haberi? Diyorlar ki Nesibe sağlam kadındır. Hakikati bir çırpıda söyleyelim. Haberi getirenler, Nesibe, oğlun Resulullah'ın elçisi olarak gitmişti de şehit oldu, cenazesi geldi diyorlar. Benim oğlum mu şehit oldu diyor. Evet, evet Nesibe, senin oğlun şehit oldu. Yanlışınız yok değil mi? Benim oğlum şehit oldu. Evet, evet diyorlar. Senin oğlun şehit oldu. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbi ben artık bir şehit annesiyim diyor. Evladımı Hazreti Muhammed Mustafa'nın yoluna feda ettim. Ya Rabbi şükürler olsun, artık ben şehit annesiyim. Nasıl bir aşk bu Müslümanlar? Nasıl bir muhabbet bu Müslümanlar? Günde beş vakit namazda belki de kırk dakikalık mesaisini Allah'a veremeyen Müslümanlar, Nesibe'nin verdiği canları nasıl anlayacak ki kardeşler? Evladının dünyası için çırpınan ama ahireti için kolunu kaldırmayan Müslümanlar Nesibe'yi nasıl anlayacak ki kardeşler? Dünya için, mal için, mülk için, babadan kalan bir karış tarla için birbirini yiyen Müslümanlar, babasını, kocasını, evlatlarını Hazreti Muhammed'e kurban etmiş Nesibe'yi nasıl anlayacak ki Müslümanlar?
Farkında mısınız? Allah-u Zülcelal'den Hazreti Nesibe ile aynı cenneti istiyoruz. Farkında mısınız? Ellerimizi açıp dua ettiğimiz zaman Allah'ım Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bizi komşu et diye niyazda bulunuyoruz ya Müslümanlar. Varını yoğunu her şeyini Resulullah'a feda eden Nesibe ile komşu olmak istiyoruz. Farkında mıyız Müslümanlar? Hem de bir elimiz yağda, bir elimiz balda, dünyadan, zevki sefadan hiç vazgeçmeden Hazreti Muhammed'e komşu olmak istiyoruz. Farkında mıyız Müslümanlar? Her şeylerini ona feda etmiş insanların cennette komşusu olmak istiyoruz Müslümanlar.